Müslümanlarla Yahudi ve Hristiyanlar tartışmaya girdi. Yahudiler ve Hristiyanlar dediler ki cehennem azabı bize sayılı günlerde dokunacak. Bundan sonra biz devamlı olarak cennette bulunacağız. Bu onların kendi düşüncesi. Yahudi ya da Hristiyan oldukları için kendilerini üstün görüyorlar. Sonra gelen şeriat İslam'a girmeyip biz daha önce geldik, bizim şeriatımız daha önce geldi diyerek kendilerini üstün görüyorlar. Ve ne diyorlar? Evet, bize ateş dokunacak ama sayılı günler dokunacak. Ondan sonra biz hep cennette kalacağız. Müslümanlar ne dedi? Hayır, bu iş size göre değildir. Bizim peygamberimiz son peygamberdir ve bizim şeriatımız son şeriat olan İslam'dır. Sizin kitaplarınızı lağvetmiştir ve onların yanlış olan taraflarını düzeltmiştir Kur'an-ı Kerim. Biz kurtulacağız. Bizim kurtulacağımız kesindir ve hiçbir tek Müslüman bile cehenneme girmeyecektir.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah'ımız diyor ki bu iş sizin bildiğiniz gibi değildir. وَلَا أَمَانِيِّ اَهْلِ الْكِتَابِ. Yahudi ve Hristiyanların bildiği gibi de değildir. Ayet-i kerimeleri nasıl anlamamız gerekiyor? Tefsirlerle anlayacaksın. İlk müfessir Muhammed Aleyhisselam'dır. Sonra sahabi talebeleri gelir. Ayetleri bu insanlarla okumadığın zaman kuruntuna göre gidersin. Benim düşünceme göre böyle dersin. Ben bu ayetten bunu anlıyorum dersin. İşin içinden sıyrılmaya çalışırsın. Halbuki iş böyle değildir. Olay ne sizin görüşünüze göre, ne sizin düşündüğünüz kuruntulara göre, ne de Yahudi ve Hristiyanların görüşüne göre onun gibi değildir. Olay başkadır. Allahu Teala Hazretleri ayet-i kerimenin tefsirinde İmam Razi diyor ki Müslümanlarla Yahudi ve Hristiyanlar tartışmaya girdi. Yahudiler ve Hristiyanlar dediler ki cehennem azabı bize sayılı günlerde dokunacak. Bundan sonra biz devamlı olarak cennette bulunacağız. Bu onların kendi düşüncesi. Yahudi ya da Hristiyan oldukları için kendilerini üstün görüyorlar. Sonra gelen şeriat İslam'a girmeyip biz daha önce geldik, bizim şeriatımız daha önce geldi diyerek kendilerini üstün görüyorlar. Ve ne diyorlar? Evet, bize ateş dokunacak ama sayılı günler dokunacak. Ondan sonra biz hep cennette kalacağız. Müslümanlar ne dedi? Hayır, bu iş size göre değildir. Bizim peygamberimiz son peygamberdir ve bizim şeriatımız son şeriat olan İslam'dır. Sizin kitaplarınızı lağvetmiştir ve onların yanlış olan taraflarını düzeltmiştir Kur'an-ı Kerim. Biz kurtulacağız. Bizim kurtulacağımız kesindir ve hiçbir tek Müslüman bile cehenneme girmeyecektir diyorlar. Bakın aralarında bir boy ölçüşme var. Bir münazara var. İkisi de kendisini yüceltiyor.
Olay böyle olunca, aralarında bu tartışma çıkınca Allahü Teala Hazretleri bu ayeti kerimeyi gönderiyor. Diyor ki iş ne siz Müslümanların bildiği gibidir ne de Yahudi ve Hristiyanların düşündüğü gibidir. Müslümanlar ne diyor? Biz asla cehenneme girmeyeceğiz. Biz direkt cennet. <laughs> Böyle iş olur mu? Sen dünyada işle pislikleri, işle günahları, ye faizi, yap zinayı, ye kul haklarını, ödeme çekleri, kaç. Ondan sonra biz Müslümanız, paçayı kurtardık. Bizim peygamberimiz bize şefaat edecek. De. Var mı böyle bir şey? Yok. İşte Allahü Teala diyor ki leyse bi emaniyikum. Olay sizin bildiğiniz gibi değil el Müslümanlar. Siz İslam'a tabiiz dedikten sonra ne kadar günah işlersek işleyelim ateşe girmeyeceğinizi iddia ediyorsunuz. Bu sizin kuruntunuz. Bu sizin fantaziniz, felsefeniz. Yahudi ve Hristiyanlar da diyor ki biz Musa'ya ve İsa'ya tabiiz. Çok büyük peygamberler bunlar. Bize ateş dokunacak son peygambere tabi olmadığımız için. Ama bazı günler az dokunacak. Sıyıracak bizi, teget geçecek. Sonra biz ver elini cennet. Ebedi cennette kalacağız. Allahü Teala diyor ki ikiniz de yanlış söylüyorsunuz. Bakın kardeşler, Müslümanların hatası ne burada? Ebedi kurtuluştan emin olmak. Ehl-i sünnet akidesinin temel maddelerindendir. Bir adam dese ki ben bu Allah yoluna girdim ve ben kesin cennetliyim. Bu adam kafirdir. Ben bu alime tabi oldum, bu şeyhe tabi oldum, kesin bana şefaat edecek, kurtardım paçayı. Bu adam kafirdir. Niye? Son nefesinden emin oldu, ahirette gideceği yerden emin oldu. Yani gayb hakkında kesin bilgisi var diyor. Bu söz bu anlama geliyor. Senin gayb hakkında, gideceğin yer hakkında kesin bilgin var o zaman. Gaybın anahtarı Allah'ın indindedir. Ona kimseyi ortak etmemiştir diyor Kur'an. Sen ne diyorsun? Bizim sohbetimize gelen kesin kurtuldu. Bak bizim sohbetimize gelmezsen sana şefaat etmem ha. Sana kim şefaat etsin oğlum? Sana kim şefaat etsin? Şefaat haktır kardeşler. Bakın bu konuya her hafta değiniyorum. Bu ara bu ayetler denk geliyor. Kim şefaati inkar ederse Allahü Teala'nın şefaate izin verdiği insanlardan bahsettiği ya da meleklerden bahsettiği bu ayetlerin tamamını inkar etmiş olur. Şefaat ayetlerinin tamamını inkar etmiş olur. Ama şefaati inkar küfür olduğu gibi şefaati istismar da küfürdür. Kim derse ki ben paçayı kurtardım, Allah yolundayım, benim şeyhim mürşidi kamildir, İhramcızade'ye tabiyim, bana gelirseniz kesin paçayı kurtardınız, küfür içindedir. Hayır. Kurtulma ihtimalin yüksektir ama kesin değildir. Allah yolunda gidiyorsun, ehl-i sünnet akidesindesin, yani 14 asırlık İslam'dasın. Evet, %99 sen büyük bir hata işlemezsen kurtulursun Allah'ın izniyle. Ama %100 diyemezsin. O zaman Yahudi ve Hristiyanlardan farkın kalmaz. Onlar da ne dediler? Bu iş bizce, biz bir kısım belli zamanlar birkaç gün cehennemde yanacağız. Ondan sonra direkt cennete gideceğiz dediler. Allahü Teala da ikimizi de iki tarafı da ikaz etti. İş ikinizin bildiği gibi değildir.